Bağımsız Milletvekili adayı Salıbaba Mahallesi Muhtarı Muhammet Hacı Güneş düzenlediği mitingde vatandaşlara seslendi. on dört Mayıs tarihinde yapılacak olan milletvekili genel seçimi için bağımsız aday olan Salıbaba Mahallesi Muhtarı Muhammet Hacı Güneş sıra dışı bir mitinge imza attı. Güneş önce beraberindekilerle çay ocağının önüne ses sistemi kurup hazırlık yaptı. Ardından vatandaşları toplayabilmek için davul ve klarnet çaldırdı. Vatandaşlara hitap eden milletvekili adayı Muhammet Hacı Güneş, artık yetkiyi bana verin diyerek destek istedi.
Ha Elazığ halkı bize yetki versin, Ankara gerisini düşünsün. Biz el birliğiyle, el birliğiyle inşallah, inşallah Elazığ'a layık olacak bir şekilde herkesin vekili olarak teveccühünüzü, desteğinizi istiyorum. Elazığ'da neyin ne isteneceğini ancak ben bilirim. Ama biz de size söz veriyoruz. Alt tabakadan geldiğimiz için, sizlerle iç içe olduğumuz için size, size en iyi hizmet edeceğiz. Telefonlarımız herkese açık olacaktır. Meclise gelip birebir görüşeceğiz. Her ay grupta olmadığımız zamanlar mecliste görevimiz olmadığı müddetçe gelip Elazığ halkıyla oturup kalkacağız. Alt tabakadaki insanlarla ilgileneceğiz, ilgileneceğiz. Sizi sahipsiz bırakmayacağız. Elazığ sahipsiz değildir bundan sonra. Yeter ki bize yetki verin. Elazığ'da yaptığımız, yaptığımız, Elazığ'da yaptıklarımızı önceki dönem milletvekilleri de biliyor, siyasetçileri de biliyor, valileri de biliyor, kamu kurum müdürleri de biliyor. Vay ki bundan sonra kamu kurum müdürlerinin haline seçilirsem eğer ki o telefon ellerinde titreyecek, titreyecek. Kimse haksız Elazığ'dan ayrı kalmayacak. Benim kuru fasulyemle pilavım bunların kavurmasıdır. Benim bulgurla makarnam bunların bonfilesidir. İnanın.
Hükümette beş adam olduğunu ifade eden Güneş, Elazığ'a yapacağı projeleri anlattı.
Ankara beni tanıyor, tüm genel başkanlar tanıyor, Cumhurbaşkanı reis bizi tanıyor, tüm bakanlar bizi tanıyor. Ben bugün yani en azından Ankara'daki, Ankara Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hükümette dördüncü adamım, beşinci adamım. Çünkü niye? Reisin yanında benim sözüm, sohbetim vardır, irtibarım vardır, kişiliğim vardır. Elazığ'a istediğinizi alacağım. Bunu iyi bilin. Yeter ki muhtar arkadaşlarımız, yeter ki vatandaşlarımız bize destek olsunlar. Bize yetki versinler. Ya bir beş sene de beni deneyin ya. Beş sene de ben sizi dolandırayım. Bir beş sene de, bir beş sene de ben sizi sabredin.
Bir, be, bir beş sene de ben telefonlarımı kapatayım. Bir beş sene de ben o kırmızı koridorlarda gezeyim. Bize layık bulmuyor musunuz? Yazık, günahtır. İnanın, bakın inanın. Hızlı treninizle, Pertek Köprüsüyle, Eylemi Köprüsüyle, Karaçor Köprüsüyle devamlı dile getireceğim. Mutlaka ve mutlaka mutlaka herhangi bir projeyi hayata geçireceğim. Elazığ'a yeni bir güneş doğuracağız. Yeni bir siyaset yapacağız. Elazığ'da herkesin bir oyunun kıymeti olacak. Cumhurbaşkanımızdan, hükümetten işbirliği yapacak, hükümetle kora kor mücadele edecek. Bakandan istemeyi bilen milletvekili istemiyor muydunuz? Aha gelmişim, oy verin. Oy verin. Sana doksan yedi yıllarında Elazığ'da, Elazığ'da neler istemişim. Fethi Sekin Hastanesi gidip geliyordu. Ben kalkmışım istemişim. İnanın Çatalçeşme'de, Çatalçeşme'de yapılacak üç bin beş yüz TOKİ ben on iki yıl evvel projesini çizmiştim. Bakın seyredin. Eğer yalan olsa bana oy vermeyin, vermeyin. Bana oy vermeyin. on yıl evvel demişim Elazığ'da yedi virgül yedi şiddetinde deprem olacak. Projelerimiz tek tek hayata geçirmiş.